Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında PUBG Mobile'de yeni gelen bu İpad 8. nesile yeni gelen bir güncelleme var. 90 FPS'ten 60 FPS'e düştü. Kasma donma sorunu var mı yok mu onu göstereceğim ve şu anda etrafımda 60-70 kişiye yakın kişi var ve bootcamp normal maç one man squad girdim arkadaşlar. Normal maç, oda maçı değil, hiçbir türlü ayarlanmış bir maç değil. 60-70 kişi var, rahat 50 kişi falan var. Ya etrafında da var da çekebildiğim bu kadar arkadaşlar. Videoyu sonradan seslendiriyorum biliyorsunuz. İniyorum arkadaşlar. Sadece göstermek amaçlı iniyorum sizlere. Kasma veya donma yok şu anlık tablette. Ama bazı sorunsal hatalar var. Onları da şimdi gameplay oynarken sizlerin karşısına getireceğim ve anlatacağım arkadaşlar onları da tek tek. Arkadaşlar şu anda FPS drop var. Her cihazda olan bir drop. Arada envantere girerken, lobide envantere girerken arkadaşlar taktiği bir donuyor. O an donduğunda 1 FPS veya 5 FPS, 10 FPS almıyoruz bile. 10 yok, 1-5 o arada bir FPS alıyoruz, onu söyleyebilirim. Oyun içinde FPS'te sıkıntımız yok. 60 FPS, 90 FPS'e alışmıştık. Gözümüz alışmıştı. 60 FPS'e düşmesi sıkıntı olmuş bizim için de biraz. Şu an İpad 8. nesil daha çok seviyordum. Biraz daha o sevgim azaldı. İpad 8. nesile 60 Hz'lik bir ekran yenileme hızı olsa da 90 FPS güzel bir şeydi beyler şu anda yani. Mobil bir cihazda 90 FPS, mobil tablet işte 90 FPS böyle mobil bir oyunda 90 FPS oynamak çok güzel bir şeydi. Onu elimizden kaçırdık. Yine de olsun, sıkıntı yok. Ama yine de alacak arkadaşlar. Öneririm mi? Öneririm. 60 FPS uygun bir cihaz. Kasma donması yok. Sadece drop var. Drop da ne demek arkadaşlar onu söyleyeyim. Bir anda 60'tan 50'ye düşmesi ama bizim yaşadığımız drop öyle bir drop değil. Diğer cihazlar yaşıyor mu bilmem. İPad mini 5, ipad 8. nesil, iPad 7. nesil, iPad 6. nesil. 4 cihazı da kullanıyorum arkadaşlar böyle aralıklı olarak. 4 cihazda da aynı FPS drop var şu anlık. İnşallah o FPS drop da düzelecek. Oyun oynarken bir anda oyun tamamen donuyor. Oyun 1 FPS veya 5 FPS, o FPS arasında bir şeye düşüyor. Ve oyunu oynayamıyoruz. Tak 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 donuyor. Öldüğümüz ansa düzeliyor veya ölmeden de düzeliyor arada. Bunu da yaşadım arkadaşlar. Ne güzel bu videoyu ben daha uzun bir şekilde, çok güzel bir şekilde çekmiştim. Onu da silmişim yanlışlıkla gameplay çekerken. O yüzden de özür diliyorum arkadaşlar sizlere böyle kötü bir maç izlettiğim için. Gecenin saat 5-5.30'unda çekiyorum bu videoyu, hızlıca yükleyip yarına yapıp yarına yüklemem lazım. O yüzden hızlı bir şekilde çekiyorum. Donmaz kasması yok. 90 FPS'ten 60 FPS'e düştü. Oyun sonunda da gösteririm veya birazdan gösteririm. 90 FPS'ten 60 FPS'e düştüm. Tam nerede gösterdiğimi hatırlamıyorum. 90 FPS'ten 60 FPS'e düştü. Bu birazcık bizi üzdü. Ama 60 FPS yine yargı dağıtmaya devam. 60 FPS'te 90'dan 60'a düştü ya, donma var mı abi diye soracak olursa 60 FPS zaten donma sınırının aştığı yerdir arkadaşlar. 55 FPS'te donar ama 60 FPS'te asla donmaz. Onu söyleyeyim, kasmaz 60 FPS'te. Yani kasma donma yok, ani reflekslerimizi zaten birazdan göreceksiniz. Kasma donma sorunu yok. Karşıdaki oyuncular da bayağı güzel oyuncular ama onu da söyleyebilirim. Bakın karşıdaki oyunculara. Burada yanlışlıkla vurmadım adamı. Burada bir hata yaptım arkadaşlar. Belki de Adam aşağı doğru gidiyor ama hatırlamıyorum çünkü beynim gitti şu anda. Soldan bir adam görüyorum. Bak burada attığım refleksi izlerseniz sevinirim. Solda o adamı görüyorum. Sağdan bakıyorum. Hemen bu diyor. Bak tam o anda da bu arkadaş rushlıyor. Bir anda öldürebileceğim ama tabii ki silaha geçince bir kurşun atıyor tabii ki bizlere. Arkadaşlar ayarlara geldiğimizde görüyorsunuz 60 FPS'te artık akıcıda 60 FPS'te oynayabiliyoruz. Yine buralar aynı akıcı 60 FPS'te oynuyoruz arkadaşlar. Yine kasma donma yok, tekrardan söyleyeyim bunu. Kasma donma sorunu yok beyler, yani sıkıntı yapmanıza da gerek yok. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp bizleri desteklerseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, bay bay.